Evet, şimdi Bir Maruzatım Var projesiyle başlayacağız. Yanımda da iki tane her zaman olduğu gibi sevdiğim insan var. Birisi Kenan Dursun, diğeri de Neslihan Öztürk. Yani gerçekten bilmediğimden değil de böyle bazen şey oluyor. Hani soyad sanki, evet, Neslihan'ı da uzun süredir tanıyorum. Şimdi aslında tam da e, bu hani dijital yerlerin yapması gereken işlerden birinin içindeler e, Neslihan'la Kenan. E, bir video projesi bu. Şimdi e, ayrıntıları sizden dinleyelim. Ben arada e, gireceğim lafa. Önce bir isterseniz kendinizi tanıtın ve de projeye bir giriş yapın. Sonra zaten bir böyle bir projeyle ilgili tanıtım videomuz da olacak ama buyur Kenan.
Hı hı. Ee, Kenan ben, İstanbul Bilgi Üniversitesi Gençlik Çalışmaları Biriminde Bir Maruzatım Var projesi koordinasyonunu yapmakla da yapıyorum. Ee, Yaklaşık yedi sekiz aydır da Gençlik Çalışmaları Biriminde çalışıyorum. Bir süredir de sivil alanda gönüllü ve profesyonel olarak işlerde çalışıyorum aslında. Bu projeyi de yedi aydır koordine etmeye çalışıyoruz Neslihan'la beraber. Sen de istersen kendini tanıt, sonra projeye geçelim.
E, Neslihan Öztürk ben de. iki bin yedi senesinden beri Gençlik Çalışmaları Biriminde çalışıyorum. E, Gençlik Çalışmaları Birimi İstanbul Bilgi Üniversitesi ve Toplum Gönüllüleri Vakfı ortaklığında e, kurulmuş. Daha çok gençlerle çalışan sivil toplum kuruluşlarının e, kapasite gelişimine yönelik etkinlikler, işte eğitimler, festivaller, araştırmalar e, yapan bir birim. E, ben de işte yedi aydır falan Kenan'la birlikte Bir Maruzatım Var. Video aktivizm projesinde birlikte çalışıyorum.
Video aktivizm projesi diyebiliriz buna
Hı hı.
Evet, aslında e, temelinde öyle video aktivizm var.
öncelikle, evet. Evet. Bu arada şeyde seyircilerimize de sesleneyim. Açıkçası tam bizi kim izliyor, ne yap, bazen yeterince bazen geri besleme olmuyor ama en azından iki tane esnaf lokantasında tanındım. <laughs> Ama şunu da belirteyim ki şimdi bilgiden arkadaşlar ve yani ben de Bilgi Üniversitesi'nde öğretim üyesi olma, olmadan dolayı hani sanki böyle çok özellikle bilgileri getiriyoruz gibi gelse de ben gerçekten bu yapılmış hani özgün proje olduğu için arkadaşlarımız burada ve de e, bizi duyacak bütün hani benim de doğrudan tanışmadığım ve daha henüz sevemediğim, o yüzden arkadaşlara da sesleniyorum. Bizimle temasa geçin, bu tip projeleri burada tanıtmak istiyoruz. Şimdi isterseniz öncelikle e, projeye o zaman giriş yapmadan önce bu projenin tanıtım videosunu izleyelim. Ondan sonra da konuya girelim.
Süper.
İnternetin parçası olmak istiyorsan onun üreticisi de olman gerekiyor. O zaman hadi üretelim.
Hikayeni kendine saklama, paylaş.
Maruzatın varsa çözümünün aktif bir parçası ol, çek. İnternetin aktif bir kullanıcısı ol, paylaş.
Gençler artık kendilerini yeni araçlarla kendilerini daha iyi ifade ederek katılımını sağlıyorlar.
Sessizlik değil, gürültü hiç değil. Sesini paylaş.
Evet, gör, gördüğünüz üzere pro, projenin danışmanlarından birisi de benim aslında. <laughs> Ama e, asıl işi arkadaşlarımız yapıyor burada. Onun için e, Kenan, anlat, ne oluyor?
Peki, e, aslında e, projenin arkasında büyük bir ekip var. Biz buraya geldik Neslihan'la anlatmak için ama e, Bir Maruzatım Var video eğitimleri e, Bilgi Üniversitesi Gençlik Çalışmaları Birimi ve Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın e, ve de İsveç Gençlik Konseyi L S U'nun ortaklaşa yürüttüğü bir proje. E, Olof Palme Merkezi'nin de desteklediği bir proje. E, yaklaşık iki bin on bir yılı boyunca iki eğitim yaptık bunun, e, bu e, proje kapsamında. on beşer katılımcılı katılımcının olduğu, Türkiye'nin her yerinden gençlerin katıldığı e, ikişer eğitim yaptık ve de şimdi Aralık ayında e, aslında e, geçen ayda İsveç'e gittik. Bu eğitim bir benzeri de İsveç Gençlik Konseyi İsveç'teki gençlerle yaptı. E, biz de oradaki eğitimi aktarım için gittik. Birazdan Neslihan onunla ilgili bir şeylerden bahsedecek zaten. Şimdi de Aralık ayında bu projenin bir buluşması olacak. E, projenin aslında temelinde video aktivizmi var. Gençler gündelik hayatta yaşadıkları sorunları videosunu çekip bunun aktivizmini yapmasıyla ilgili bir şey. Ee, aslında sosyal medya ile de ilgili bir şey. Ee, yani biz de bir süredir sivil alanda çeşitli eğitimler, çeşitli projeler gerçekleştiriyoruz gönüllü ve profesyonel olarak ama ilk defa birazcık daha içinde böyle farklı modüllerin olduğu, videonun ve sosyal medyanın olduğu bir şey deniyoruz ve biz de çok şey öğreniyoruz bu manada. Ee, Bir Maruzatım Var nokta org diye de çok şirin bir site var. Ee, şu an İsteyen herkes üç üç buçuk dakikalık videosunu çekip siteye yükleyebiliyor. Bununla ilgili işte
Şimdi ben sorulara başlayayım.
tabii.
Ee, yani bir, bu on beşer kişilik iki eğitim yaptınız diyorsun.
Hı hı.
Ee, onu nasıl seçtiniz? O kişiler nereden? Ee, bulundu?
Şöyle, e, sivil alanda ve de böyle Türkiye'deki gençlerin olduğu birçok alana maille ve Facebook ve Twitter üzerinden biz çeşitli çağrılar açtık.
Kim onlar?
Eğitim başvuruları aldık. Yaklaşık yüz on başvuru oldu eğitime. E, bu yüz on başvuruyu da e, coğrafi dağılım, cinsiyet dağılımı ve işte yaş aralığı ve işte biraz video ile ilgili ama birazcık da hiç ilgisi olmayan insanları dahil ederek e, yaklaşık bir yedi kişiyle beraber bu e, eğitime katılacakları seçtik hep beraber aslında. Burada Toplum Gönüllüleri Vakfı Eğitim Departmanı da bize çok desteği oldu. on beşer kişilik iki eğitimi seçtik ve daha sonra yaklaşık beş gün boyunca farklı on beş kişilerle iki eğitim yaptık ve birazdan da birkaç tane video izleyeceğiz onlarla ilgili, çıkan videoları izleyeceğiz.
Evet. Ee, yani bu ne kadar beş günlük eğitim ner-, nerede oluyor?
Hı hı.
Herhangi, yani daha doğrusu şey düşünüyorum. Yani ne düzeyde eğitim veriyorsunuz?
Aslında biz e, eğitimde şu ana kadar hep deneyimlediğimiz yöntem e, formal olmayan eğitim metotlarıyla bir takım eğitimler yapıyorduk ama burada işte az önce de bahsettiğim gibi farklı bir modül olduğu için e, birazcık daha böyle uzmanlar geldi video konusunda, e, birazcık böyle gençlik konusunda uzmanlar gelerek birazcık daha böyle formal eğitim metotları da kullandık. Birazcık neyse sen istersen eğitim içeriğinden anlat bu arada.
Evet. Hmm.
Ee, yani eğitimin içeriği <clears throat> bu zamana kadar işte gençlik alanında, sivil alanda gençlerle çalışan sivil toplum kuruluşlarıyla yaptığımız eğitimlerde e, daha böyle işte formal olmayan yöntemler dediğimiz yöntemler kullanıp işte simülasyonlar, e, işte ekip çalışması, küçük gruplar ve işte onların yani herkesin bildiğini ortaya döküp aslında ondan sonra da e, herkesin bildiğinden bir şeyler seçmek. Hani o eğitim sisteminde böyle bir işte bilen öğreten ve işte bilmeyen öğrenenler yok. Herkes ne kadar biliyorsa bir şey katıyor. E, bu eğitim programında ama hani bu zamana kadar hep bizim deneyimimiz olan işte insan hakları, sosyal haklar, gönüllülük, işte katılım vesaire gibi konularda deneyimimiz vardı ama işte video çekmek, işte ne bileyim onu sosyal medyada yaygınlaştırmak ya da işte ışığı kullanmak, sesi kullanmak falan gibi aslında çok fazla deneyimimiz yoktu. Eğitimi ikiye böldük. E, bu beş günlük eğitimin ilk e, bir buçuk iki günü biraz daha tematik. E, içerisinde işte e, sivil toplum, gençlik, katılım, e, insan hakları, sosyal haklar gibi e, bazı tematik konuları işledik. E, işte beş tane ana başlık vardı. Barınma, eğitim, e, eğitim hakkı, e, örgütlenme özgürlüğü, toplumsal cinsiyet ve sağlık. E, bu tematik alanlarda e, atölyeler yürüttükten sonra da son iki buçuk üç gün daha işte nasıl video çekilir, aklımızdaki hikayeyi nasıl işte kağıda dökeriz, sonra da onu çekeriz, kurgularız e, gibi işte yönetmen, görüntü yönetmenlerinden, işte yazarlardan, e, daha böyle işte bu video kurgu programlarını kullanmayı bilen profesyonellerden destek alıp e, bir uygulama aşaması dediğimiz bir iki buçuk gün geçirdik. Sonrasında da bu eğitime katılan on beş arkadaş e, işte bu tematik ve daha e, nasıl denir ona? Daha böyle teknik e, kısımlarda eğitim alan arkadaşlar bir gün boyunca sahaya çıkıp kendi belirledikleri konuda hikayelerini yazarak kendi çekimlerini kendileri yapıp yine orada küçük küçük e, filmler kurguladılar. Onlar zaten internet sayfasında var şimdi.
Evet, e, o zaman bir tanesini izleyelim, öyle devam edelim. Bu e, atanamayan öğretmenlerle ilgili bir tane e, videomuz var. Ona bir bak bakabiliriz.
Ders veriyorum mesela, önümüzdeki dönem vereceğim mesela. Ee, şimdi YouTube'u herkes kullanıyor. Ee, YouTube'a videoyu video koyma kimler koyuyor dersen böyle ne bileyim yüzde on on beş e, koyuyor öğrencinin. Yüzde biri e, hani o bile zaten düşük ama yüzde biri falan da montajlayıp hani biraz üzerine çalışıp bir video yüklüyorlar YouTube'a ya da benzer sitelere. O bakımdan hani böyle özgün e, üretim yapmak hani beni çok heyecanlandırıyor. Yani herhangi bir konuda. E, ve de e, şu videonun da yapımında galiba öyle çok da e, sofistike e, araçlar falan kullanılmamış. Hatta nasıl, nasıl yapıldı teknik olarak da hani ne, ne ver, siz eline e, teknik imkanlar sunuyor musunuz arkadaşların ya da ne ölçüde sunuluyor?
Aslında eğitimin içeriği şunun üzerine kurulu. Böyle harika kameralar, harika aletlerle şahane videolar çıkması üzerine hiçbir şey kurgulamadık. Mesela bu arkadaşların e, he, e, katılan dört grup, dört kişiydi galiba bu e, gruptaki arkadaşlar. Hiçbirinin daha önce video ile ilgili herhangi bir deneyimi yoktu. E, fakat işte akıllı telefon dediğimiz telefonlarla telefonla çektiler bu videoyu ve daha sonra da e, eğitim sırasında öğrendikleri öğrendiği programla e, bunu kurguladılar. E, yani aslında çok spesifik şeyler değil bunlar. Biz aslında bu eğitimde de bunu göstermeye çalıştık bir nevi. E, aynı zamanda akıllı telefon dediğimiz telefonla da bunu kurgulayabilirler. Öyle programlar da var. Hatta ben eğitim sırasında bir işte fotoğraf ve videolar alıp e, eğitimin e, içeriğini telefonla daha sonra kurguladım. E, bunları göstermeye çalıştık aslında biz eğitimde.
Yani aslında burada amaç böyle işte harika e, kameralar, harika tripodlar ve ışıklar kullanıp e, işte görsel değeri çok yüksek ya da sanatsal değeri çok yüksek görseller üretmek değil, e, görseli bir katılım aracı olarak kullanmak. Bir yandan da hani ne kadar basit olursa o kadar anlaşılır olur. Bir gencin günlük hayatta başına gelen şeyleri e, kendinden başka, yanında, yöresinde, işte iki sokak ötesindeki insanın da rahatlıkla farkına varabileceği, fikir edinebileceği ki bu hani işte gençlerin çektikleri videolar ve belirledikleri konular bir genç olarak başlarına gel- gelen şeylerin hikayesi de aslında böyle çok uzaydan gelme hikayeler değil. Hepimizin günlük hayatta e, defalarca maruz kaldığı, yaşadığı e, gayet günlük pratiklerin içinden hikayeler.
Ee, Başvuru formlarında da zaten gençler gelmeden önce çekecekleri hikaye üzerine bir takım hikayeler yazdılar bize. Geldiklerinde de aslında yani kendi yerellerinde yaşadığı problemlerdi. Fakat yine sahada benzer problemi göstermek için video çektiler ama şu an zaten genç, gençlerin çoğu kendi yerelinde o problemi çekmek için çalışmalar yapıyor. Biz de teknik anlamda bilgilerimizle yardımcı olmaya çalışıyoruz.
E, bu eğitimden geçenler mi video yükleyebiliyor? Bir ara hani başlangıçta öyle bir şey dedin Kenan. Hani bu bir, bir maruzatım var o nokta org'a.
Hı hı.
E, kim yüklüyor? Şimdilik e, bu eğitimden geçen arkadaşlar mı?
Şu an aslında bir maruzatım var nokta org'daki videolar, eğitimde çektiğimiz videolar.
Hı. Hı.
Ama şu an site herkese açık. Yani videosunu çeken ve Müziğinde sorun yaşamayacağımız copyright müzik olan herkes siteye rahatlıkla videosunu yükleyebiliyor. Yani YouTube ya da Vimeo'daki linki bize yolluyor ki bugün bir tane aldık. İlk videomuzdu galiba bugünkü.
Aldık.
Çok sevinçliyiz, o yüzden heyecanlıyız. Evet. Ee, e, unuttum.
Şey, ben biliyorum ne söyleyeceğini.
Evet.
E, aslında işte eğitim Kenan da söyledi, yüz on e, genç başvurdu. Yani otuz olmasının nedeni on beş on beş otuz gencin katılabiliyor olması gayet hani böyle işte teknik ve işte bütçeyle alakalı vesaire. E, katılımcı arkadaşlar belirlendikten sonra başvurup da eğitimde tanışma fırsatı bulamadığımız insanlarla da aslında süreçte hiç ilişkiyi koparmamaya özen gösterdik ve internet sayfası açılır açılmaz da e, başvuran ama eğitime katılamamış herkese de e, haber verdik bir şekilde ve hani internet sitesi açıldı, hepinizin katılımını bekliyoruz diye. Şimdi e, Türkiye'nin farklı yerellerinden işte gençlik merkezleri ya da gençlerle çalışan dernekler ile yavaş yavaş iletişime geçmeye başladık. Hatta bu cuma Samsun'a gidiyoruz. Samsun'da yine Deli Gençlik Merkezi var. Bizim hani sık sık çeşitli projelerde ortak olduğumuz. Mesela İğne Deli Gençlik Merkezi'ne gidip bu hafta sonu İstanbul'daki beş günlük eğitimin daha böyle işte iki güne indirilmiş e, formatıyla beraber oradaki genç arkadaşlarla atölyeler yapacağız. Ve hani onların videolarını da daha sonra internet sitesine yükleyeceğiz. Bir de şöyle bir şey var aslında, hani dileğimiz şu ki e, bu projenin ortaklarından bir tanesi de İsveç Gençlik Konseyi. İsveç Gençlik Konseyi de İsveç'teki gençlik kuruluşlarıyla ortaklaşa çalışıyor ve e, onlar da iki tane video yüklediler siteye. Onların teması daha gençlerin e, toplumsal hayata katılımı. E, şimdi İsveç'te de yavaş yavaş yaygınlaşıyor bu e, proje gençlik kuruluşları arasında ve hani işte oradan da ya da hani bizim işte Almanya'da ortaklık yaptığımız başka bir gençlik kuruluşundan da birileri. Yani projeden haberdar olan herkesin katılımına bir yandan da aslında açık.
E, peki yani şimdi sonunda yani bunun normalde işte çeşitli video paylaşım sitelerine bunlar yüklenebiliyor. Zaten evet, e, sizin sitede de öyle. Yani oradan link veriyorsunuz.
Hı hı.
Peki e, yani sonunda bunlar toplanınca bir festival mi olacak? Ne olacak? Hani, hani bu evet toplanmanın şeyi ne?
Şöyle aslında hani
Hani sonraki aşaması. Çünkü şu da var. Yani hani gençler zaten koyabilir de yapıp bir yerlere ki koyuluyor da aslında az da olsa hani Türkiye'de de. Burada toplama belli bir konsept içinde.
Hı hı.
Amaç sonra
Ee, şey e, aslında yani bizim bu projeye başlamadaki ve eğitimleri yapmadaki derdimiz aslında e, katılımın aracı olarak videoyu kullanmaktı. Sosyal medya ve gençlerin çok e, birebir temas halinde olduğu mecralarda. O yüzden aslında iki eğitim yaptık ve şimdi bir tane de buluşma yapılacak işte on dört on sekiz Aralık'ta e, bu projeye dahil olan ve işte filmini yollayan ya da eğitime katılan insanların dahil olduğu. Birazcık orada İsveç'te genç olmak, Türkiye'de genç olmak üzerine çeşitli Atölyeler yapılacak. E, Sosyal haklar üzerinden, eğitim, barınma, toplumsal cinsiyet, sağlık e, üzerinden. E, İşte on yedi Aralık'ta da aslında İsveç Araştırma Enstitüsü'nde bu siteye yüklenen bütün videoları izleyeceğimiz bir film festivali gibi bir şey olacak. Bu siteye yollanan bütün filmleri hep beraber orada izleyeceğiz. Danışmanların ve projeye destek veren herkesin katılımıyla herkese açık bir şey olacak. Aslında biz farklı bir şey denediğimiz için bunun bitmesini istemiyoruz. iki bin on ikide de benzer bir projeye başvurduk yine Olof Palme Merkezi'ne. Yine İsveç Gençlik Konseyi ve Toplum Gönüllüleri Vakfı ve Bilgi Üniversitesi Gençlik Konseyi ile beraber. Yani proje kabul olursa inşallah yine benzer eğitim ve birazcık daha böyle farklı bir şeyleri denediğimiz, belki birazcık daha böyle teknolojiyi, sosyal medyayı daha çok içine kullandığımız farklı bir şey yapmaya çalışıyoruz. Gençlik Çalışmaları Birimi olarak aslında derdimiz birazcık daha gençlik alanına deneyimlemediği şeyleri göstermeye çalışıyoruz bir nevi olarak.
Evet, biraz da böyle tetikleyici bir rol o- oynamak herhalde.
Modellemeye çalışıyoruz.
Hani bir yere kadar siz hani aslında bu projenin devamı da hani Aralık'ta ilk evresi bitiyor gibi.
Hı hı hı.
Hani eğer devamı gelirse herhalde en azından belli bir dönem. Yani hani e, şimdi bu yeni medya düzeninin aslında anahtarı hani sizin bunu yapmadan aslında hani böyle bir kampanya bile gerek yok bir bakıma. Hani kendiliğinden olması ama öyle olmuyor. Hani orada bir e, rol oynamak gerekiyor. Yani işte eğitim şey olarak hani böyle çok sofistike bir eğitim değil herhalde. Yani işte e, öyle çok büyük masraflı şeyler değil ama bir hani yardımcı olmak, bir rehberlik gerekiyor. Sizin de herhalde öyle bir rolünüz var şu anda, öyle hissediyorum.
Yani o rolün e, yanı sıra aslında bir yandan da fikir şuydu. Hani şu anda ben ilk defa söyleyen, zikreden insan değilim bu cümleyi. Hani daha önce defalarca yerde defalarca kere söylendi.
Hı hı.
E, hani işte gençler artık okumuyor ya da işte insanlar artık okumuyor. Her şey internette, e, bilgiye bile daha kolay erişiyoruz ama işte okumak yerine izliyoruz vesaire. İnternette bir sürü e, video var. E, işte yemek yapmayı bile artık işte açıp interneti video üzerinden öğrenebiliyoruz vesaire. Fakat bu projenin aslında bir yandan da derdi e, işte şeydeki projenin tanıtım videolarından bir tanesinde de var. Danışmanlardan, danışmanlarımızdan birinin söylediği gençler aslında çok görünür değiller bu toplumda. E, hem gençlerin katılımına olanak sağlayan, hem onların e, genç olmalarından kelli günlük hayatta başlarına gelen şeylerle ilgili daha fazla fikir vermesi açısından, hem de farklı farklı gençlerin, yani hani bir çeşit, iki çeşit ya da işte hani tarif edemeyiz gencin, milyonlarca genç var bu ülkede. Ee, farklı farklı gençlerin farklı farklı durumlarını, yaşantılarını tek bir yerden <clears throat> resmedebileceğimiz bir şey olsun ki hani videoyu araç olarak kullanıp, güçlü bir araç olarak kullanıp e, herhangi bir konuda e, ses çıkarmak ya da herhangi bir konuda yan yana gelmek mümkünü göstermek aslında. Çünkü aslında İlk defa bizim yaptığımız böyle şahane bir fikir de değil aslında. Hepimiz video kullanıyoruz çeşitli şekillerde. Video kullanan insanların ya da ilgisi olan insanların ya da işte gençlerle ilgili derdi olan insanların bir araya geldiği, topluca belki seslerini çıkarabilecekleri bir, bir, bir fikir aslında bu proje.
Evet, yani benim yani işte sinema kariyerim e, böyle bir şeyde bitti yani çekim yaptım. Bir Amerikalı dansözün e, belgeselini çekiyordum. Ama çekimleri yaptıktan sonra montaj odasına götürdüler beni. Öyle bıraktılar orada bir sürü böyle alet edevat, bundan altı sekiz on yıl önce e, şey yapamadım yani. Baktım burada çok hani aslında birisi orada rehberlik yapsaydı belki başka bir kariyere doğru ilerliyor olacaktım ama e, yani bıraktım o gün. E, zaten e, sinema dersleri de biraz çok e, böyle hep sanat filmleri izletiyorlardı. O da zaten biraz e, yormuştu beni ama ne yapalım, movie buff olarak devam etmeye karar verdim hayatıma. E, ama hani siz orada işte belki de o çekimi yapmış e, arkadaş e, sizin sayenizde montajını da yapacak. E, daha da basitleştirilmiş araçlarla, tabii on yıl önce daha da sanırım zordu bu iş zaten.
Şimdi çok kolay.
Evet, e, böylece e, bir adım daha atmış olacağız. E, sonuna doğru geliyoruz bölümün ama şimdi ne, ne var başka? Mesela şeyi merak ediyorum açıkçası. Şu anda Aralık, Aralık gelmek üzere zaten.
Hı hı hı.
E, yani nasıl ilk izlenimler?
Ee, yani güzel. Ee, sitenin istatistiklerini de sürekli günlük takip ediyoruz. Ee, sitenin gi- günlük giriş çıkış yapan ne derler? E, takipçi sayısını.
Hı hı.
Gayet iyi gidiyor. E, günde ortalama iki yüz iki yüz elli farklı insan giriyor ve yaklaşık dört dakikalık vakit geçiriyor ve anladığımız kadarıyla hani projeyi anlamaya ve e, kuralları okuma, yani bilgiler alıyor. E, yani biz de ilk defa deneyimlediğimiz için çok şey öğreniyoruz. iki bin on ikideki proje için belki bu öğrendiğimiz şeyler üzerinden bir sürü de şey kullanıp devam ediyor olacağız. E,
Biz zaten burada videolarınıza talibiz. İnşallah böyle güzel üretimler olacak. Biz de burada bazılarını e, sunacağız. E, yani gerçekten çok sevinirim böyle. Çünkü dijital yerlerin üretimi olacak. Başka bir boyut bu. Yani böyle sıradan viral videolar falan değil. Yani böyle e, e, emek harcanmış şeyler. İnşallah bakalım, göreceğiz neler olacak.
İnşallah. Zaten sahada da böyle sahaya destek vermeye, işte Nesrin'in anlattığı gibi hafta sonu Samsun'dayız. İşte böyle bize destek isteyen herkese gidip bu eğitimin zip halini yapmaya çalışıyoruz ve çalışıyor olacağız zaten. Tabii devam edelim.
Yani bir sonraki aşamasında projenin eğer e, fon bulup da devam etme şansımız olsa, yani ortaklar olarak şu anda işbirliği yaptığımız kurumlar olarak e, birkaç yere başvuru yaptık. E, bir sürü şey öğrendik bu, bu, bu süreçte ama sosyal medyayı, e, yani şimdi bir tane internet sitemiz var. Videolar o internet sitesinden yayınlanıyor. Oraya video yüklendikçe işte Facebook'tan, Twitter'dan yayınlıyoruz ve insanların izlemesini sağlıyoruz vesaire. Ama hani onlarca efektif kullanılabilecek araç ve yöntem var. E, ikinci aşamasında belki eğitimin ya da projenin e, sosyal medya, diğer sosyal medya araçlarını nasıl daha efektif kullanabiliriz konusunda belki hani işte uzmanlardan destek alıp eğer yaparsak eğitim programını ona göre dizayn etmek gibi şeyler var.
Evet, bir de yani acıklı bir durum ama hani e, fon olmazsa bile bence hani e, ö- ö- genç arkadaşlar da bunu bir yerde idare edebilirler bile bir yere kadar. Hani belki eğitim olmayacak, şey olmayacak ama var olan bir hani a- şey başlatılmış çalışma, onun devamı da gelebilir diye ümit ediyorum ben. Ama inşallah tabii e, o, o işin daha a- acıklı kısmı e, fon bulma falan da halledilir E, ve daha da böyle güzel şeyler olur.
Gelir gelir. Gelir gelir. Halledilir.
Ben size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdi.